Böyle manitayla takılıyoruz. Oh, canım benim. Sen ne yapıyorsun?
Ben tekele bakıyorum kanka.
Fiyatlar nasıl, zamlar falan?
1,5'tan başlıyor öyle bir şey.
Kafayı yiyeceğim oğlum bak, zamlar delirtecek beni gerçekten. Hep senin yüzünden lan bu. Hepsinin... Bu yaşlı dedemize bir kalacak ev arıyoruz ya. Sen de iyi kalpli birine benziyorsun.
Allah çarpsın ki yok kral ya vallahi. Öğrenci evi vallahi.
Tam öğrenci evinde şu yaşlı dedemize bir yer yok mu ya? Vallahi bak yemek de yemiyor. Dedem kameraya çarptı. Bir dakika arkadaşlar durun. Adamlara bak, adamlara bak. Seni izliyorlar. Senin çaresizliğini izliyorlar dede. Ha, şimdi adam gibi konuşabiliriz sizinle. Dede sen de adam gibi dur ya. İnsanlara konuşamıyorum senin yüzünden. Sen de hemen abone oluyorsun. Videoya like atıyorsun. Sonun bu adam gibi olmasın. Hadi öptüm. Manita ile Omegle'ye girelim dedik. Salak salak tipler geliyor. Ne yapacağız bunu ya?
Vur tokadı gönder.
Manitaya mı? Tüh.
He. Ölümsüz lan o.
Hala kalkıyor. Ne yapayım buna? Aa, bu ne oldu buna? Bakma. Görmedim bir şey. Polisler gelip sorarsa hiçbir şey görmedin.
Yo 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 yo.
Adım ne?
Konuşmuyoruz bile, hadi görüşürüz.
Adamsın. Adamsın, harikasın. Kankacığım bu eski arkadaşım Ayşe benim. Ben bunu sahiplendirmek istiyorum.
Kanka bu senin nenene benziyor ama arkadaşın da değil.
Yo, eski bir arkadaşım işte, öyle düşün.
Kanka tamam sen çok abazalaşmışsın oğlum, düşe düşe nineye mi düştün lan?
Ya güzel değil mi şu güzelliğe bak oğlum.
Karı ölmüş lan, memesine dokunuyor bir de şerefsiz.
Ya dokunmuyorum, dokunmuyorum, yanlış anlama. Ay düştü. Kemikleri kırıldı galiba. Lan Ayşe iyi misin? Ayşe kalk. Kalkmıyor. Bu arkadaş sana bakacak. Sıkıntı yok değil mi?
Kaç yaşında?
96 yaşında.
Tamam gideri var, gönder bana. Parası var mı?
Değil mi? O zaman kargoluyorum ben bunu.
Oğlum dur lan, kafasına vurma lan karı.
Ne? Başka türlü nasıl kargolayayım oğlum? Böyle paketleyeceğim ben bunu. Tamam ben sana bunu böyle şeffaf kargoyla mı göndereyim?
Hiç fark etmez oğlum, onu sen direkt benim eve gönder.
Ya sen bunu al. Çok güzel yemek yapıyor bak. Bir mantı yapıyor. Ya teyzesini taşıyacağım. Git şuradan.
Şimdi hoşuma gittim bak Spiderman.
Bak nasıl arkadaş, yakışıklı mı?
Oğlum buna sakın vurma var ya, seni var ya katil olurum bak.
Yok lan ben vurmam, ben vurmam. Bunu severim böyle, yanağından severim böyle. Oh, kargoluyorum o zaman.
Oğlum güzel kargola bak.
Tamam kargoluyorum. Hadi kargoya. Yürü kargoya gidiyoruz, yürü.
Ne yaptın lan karıya?
Kanka bayıltmadan nasıl götüreyim ben bunu? Tek bir yanlış sözünde dede bu silahın tadına bakar bak, haberin olsun.
Göster bakayım nasıl bakıyor.
Yaşlıca adam diyorum ben sana.
Ana.
İyi ki doğdun dede. İyi ki doğdun dede. Bak nasıl şaka yaptık dedeme. Helal lan. Kaçma bir yere. Gel şöyle uzan. Heh. Orada uzan birazcık. Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun dede? Yat şurada. Tamam dedem orada uzansın. Bacaklarına bakma dedemin ha. Dede kapat şu bacaklarının arasını, herkes görüyor ya. Ne yapacağız bu adamı? Sana da sıkarım ha bak, delirtme beni. Sıkarım. Vallahi sıkarım bak.
Sıksana.
Hey! Bak bu da Deadpool. Sence Deadpool mu kazanır ben mi? Dövüşsek ha?
Deadpool.
Oğlum adamlar senin kazanacağını söylüyor.
Tamam mı dövüyorsun? Erkek sen karşısına.
Ya gel. Gel seninle dövüşeyim gel. Hadi al gardını. Atarım ha.
Ya amına.
Ne oldu? Niye sövdün 2 saniyede?
Bana sövdüler.
Kim? Niye sövdü lan sana? Kızın yanında da küfretme ya yavrum bak bu küfürleri duyma.
Kusura bakma. Dediler ki bana o burnunu dediler.
Dur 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 dur. Tam kulaklarını kapadım, şimdi söyle.
Senin burnunu dedi bilmem ne bilmem ne.
Oğlum ne var ki senin burnuna bakayım. Yok be, bir de sen bunun burnuna bak. Şuna bak, sana burna.
Değil mi? Benimki Fatih Sultan Burnuna benziyorum.
Gel gel, sen de saklanma arkama yavrum ya.
Teşekkürler reis.
Gel şöyle. Hep bana bakıyorsun, şu arkadaşa bak birazcık da ya.
Reis.
Baksana şu arkadaşa.
<laughs>
Bazen böyle sinir ediyor ha. İyisin değil mi? Muah.
Sevgilim mi reis?
Sevgilim sayılmaz yani, o yolda ilerliyoruz.
Ayarlasana abi.
Bu çocuk 10 üzerinden kaç sence? 3 mü? Lan sen bunu nasıl 10 üzerinden 3 dersin? Yakışıklı adam burnuna mı taktın ha? Ha? Özür dile şimdi. Özür dile. Dile lan özür.
Diledi, ben duydum.
Tamam, aklı başında biri oldu artık. Ya kız gelme 2 saniye, Allah Allah. Tamam lan sen de gel, sen de gel. Ya sence bu kız güzel kız mı ya? Ne dersin? Yanıma yakışır mı?
Yakışır.
Yakışır mı? <laughs> Dur dur, helal helal, sakin ol. Böyle sırtına vurmak lazım. Böyle bak. Kaç veriyorsun bize bir çift olarak?
Puanlayamam.
Aa, o kadar mı iyiyiz be? Sana diğer sevgili adayımı getireyim mi?
Çok iyi. Getir.
Tamam bekle, bunu götürüyorum. Diğer sevgili adayım da bu. Ne dersin, hangisi daha iyi? Bunun biraz kolu bacağı tutmuyor ama yaşından dolayı.
Bunun yaşadığından emin miyiz?
Yani yaşıyor musun sen? Bir kontrol et bakayım. İyi misin lan?
Bence yaşamıyor.
Lan iyi misin?
Bunu ele. Diğeri daha iyi.
Lan! İyi misin? Aa, artık yaşamıyor galiba. Ne yapacağız?
Ben ne yapayım? Ben de bilmiyorum.
Dur saklayalım saklayalım. Dur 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 dur. Heh, şuraya. Saklayamadım.
Saklanmadı.
Görünüyor mu?
Evet.
Aa, başıma bela aldım senin yüzünden. Nereye saklayacağım bunu? Söyle çabuk.
Masanın altı olmaz orası da şey.
Heh, şuraya şuraya.
Heh.
Gözüküyor mu?
Masanın altı dedik, üstüne demedik.
Ha, masanın altı, dur. Tamam. Belli olmuyor değil mi?
Yok, belli olmuyor.
Oh, kurtulduk, iyi oldu ya. Şerefsiz Spiderman var ya. Böyle bomboş baktığına bakma, uyuyor şu anda. Ayakta uyuyor. Ayakta uyurken kafasına bir tane karpuzla vurayım mı bu şerefsizin?
<laughs> Vurma, belki günahtır, kahramandır ona.
Karpuzu çok seviyormuş duyduğuma göre.
Oo.
Bak bayıldı. <laughs> Çek oğlum, adamsın. Kalkma lan, al bir tane daha karpuz. Tamam artık kalkamayacak. Kaptan Amerika'yı mı yoksa Spider-Man'i mi daha çok seviyorsunuz?
Kaptan Amerika.
Adamsın. Geber lan Spidey. Ha dur hatta dur. Bekleyin şunu bir saniye şöyle görünmeyecek bir yere atayım.
Görünüyor ama kafası.
Lan görünme. Koltuğa atacağım.
Alo.
Niye ağlıyorsun oğlum? Kaptan Amerika'yım ben. Kurt muyum ben?
Kurşun geçirmez değilsin yalan.
Sık lan sık, adamsan sık hadi.
Allah akıl fikir versin diyorum.
Hayda. Kanka dünya düz mü yuvarlak mı? Bana hemen söyle.
Kanka bu ne?
Sen benim soruma cevap ver ya. Ne yapacaksın? Spider-Man'le Kaptan Amerika'yı ilk kez mi yan yana görüyorsun?
Kanka zor.
Geri zekalı Spider-Man düz diyor bana.
Kanka bence çok zor. <laughs> Kanka bence yuvarlak.
Ah.
Bence yuvarlak.
Tamam bu diyor ki ata ata böyle dolaşırken ben gördüm dünya düz diyor. Hadi bakalım bunu nasıl inandıracağız şimdi biz?
Belki s**ersen kendine gel.
Ya oğlum bak sana böyle şeyler yapmak istemiyorum. Kaç yıllık arkadaşız. Dur ben sana camdan göstereyim. Kardeşim dünya bak şuradan dışarıya bak. Heh, inanmadı galiba. Gel buraya.
Aa ne oluyor?
Gel buraya. Ya bana dünya düz demeyeceksin. Aa vurma. Vuruyor. Vurma lan.
Kanka öp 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 öp.
Hallettik. Baksana bok çuvalı gibi düşüyor.
Kanka evet. Kanka adam aşık oldu.
Oğlum aşk böyle bir şey mi lan?
<laughs> Öyle.
Böyle bir şey mi lan aşk? Gel oğlum sana bir şeyler içireyim de kendine gel. Şurada içecek vardı birazcık. Dur ben sana yiyecek içecek bir şeyler getireceğim. Haydi pizza seviyor musun?
Kanka Spider-Man'e senin Spider'ın lazım anladıysan.
Ah pizza getirdim.
Ya pizzayı nereden buldun?
Mutfakta vardı. Söylemiştim öğlen. <clears throat> Yok abi işe yaramıyor bunda. Ne bok yiyeceğiz?
Üstünü çıkarabiliyor musun?
Oğlum örümcek adamdan sonra bana mı yükseliyorsun?
<laughs>
Ya yürü git. Bakma öyle. Git lan buradan git. Bırak beni. Sapık herif.
Oğlum ben Kaptan Amerika'yım. Kaptan Amerika'ya girip de bıçak mı çekilir?
Sen YouTuber mısın?
Hayır.
Ya yalan söyleme bunu.
Spiderman ünlü ama. At bakayım ha.
Atabiliyor mu? At bak bakayım, attırabiliyor mu?
Spiderman ağ atmaya hazır mısın? At bakalım ha.
Lan oğlum ağ atacak lan.
Atamadı. Oğlum atsana ağ. Spider hazır mısın? 3 at bakayım ha.
Oğlum sana da mı atıyorsun? O atmıyor ki o.
Atamadı. Ben onu atacağım, o da havada atacak işte.
Ya öyle bir şey var ama.
Hadi bir daha. 1, 2, 3. Sen ne işe yaramaz adamsın ya.
Akşam akşam git. Ana örümcek adam.
Hayır ben Kaptan Amerika.
Uç uç uç.
Kaptan Amerika uçar mı lan?
Uçmuyor mu?
Oğlum uçamıyorum. Nasıl uçayım? Kuş muyum ben?
Ne yapıyor bu? Ne bu? Ne bakıyor?
Kaptan Amerika'yı bilmiyor musun sen oğlum ne yapar diye? Kalkanı falan var böyle.
He kalkanı da benim kalkanı var.
Ha var da ben onu evde unuttum ya. Şimdi Spider-Man'in yanına geldim. Unutmuşuz evde.
Adam öldürmüşsün.
Öldürmedim ama şöyle vurabilirim. Vurabilirim.
Lan vurma vurma.
Evet artık pek iyi durumda değil. Kalk lan, şaka yaptım.
Abi sen uçmuşsun. Hızlı koşuyor musun bari? Hızlı koş.
Yok hızlı da koşmuyorum oğlum, ben bir boka yaramıyorum ki. Kahramanız da kalkanım var oğlum benim de, artistik yapma bak. Spider-Man'i dövdüm zaten.
Şimdi sana ben boykot koyuyorum abi. Sen çünkü Amerika'sın. Sen şu an Filistin'e yardım ediyorsun. O yüzden sen boykotlusun.
Allah ben de Amerika'ya boykotumu göstermek için buradan kendimi aşağı atıyorum.
At abi.
He.
Ana adam öldü ama.